Herkese merhabalar arkadaşlar, nasılsınız? Umarım herkes iyidir. Umarım herkesin keyfi yerindedir. Şimdi yengeç burçlarının ve yükselen yengeçlerin okumasını gerçekleştireceğiz. Aslında niyet olarak 28 Haziran 2025 ve sonrası adına niyetlenmiş olacağız. Şöyle bir başlık düşündüm aslında. Yani bu dönemde senin yengeç ve yükselen yengeç olarak kalbinin anahtarı sende. Yani duygularınla dönüşen, duygularınla değişen ve olgunlaşan bir yaz başlatacaksın aslında. 28 Haziran'da Oğlak Burcu'nda Dolunay gerçekleşecek ve ilişki dengelerinle ilgili, ilişkideki alma verme dengesi olabilir, dişil eril enerji olabilir. Yani böyle belki denge konusunda bazı ilişkisel dengeleri ve kalp sınavıyla ilgili bazı maddeler olabileceğini düşünüyorum ben. İlişkisel anlamda bir şeylerin ciddileştiği bir yolda olacaksınız. Yengeçler olaylara daha duygusal baksalar bile bu süreçte şimdi ben evlenecek miyim, nişanlanacak mıyım, ilişkim ne yöne evrilecek, bir davete katılmak, davetin içerisinde ya da davetin içerisinde olabilmek ya da birilerini davet edebileceğin bir şey sunmak. Yani bir seminer olabilir, ilişkisel bakarsan nişan, kına, düğün, organizasyonlar olabilir. Belki bir gösteri gibi de düşünebilirsiniz bunu. Yani başkalarına karşı davet etme ya da davet edilme gibi durumların söz konusu olacaktır. 28 Haziran'da gerçekleşecek Oğlak Dolunay'ı ile beraber Yengeç burçlarını böyle tam karşıdan etkileyen güçlü bir aydınlanma enerjisi var. Bu dolunayda, dolunay içerisinde özellikle ikili ilişkilerinde, evliliklerinde, ortaklıklarında ya da duygusal bağlar olarak da anlamlandırabiliriz. Bu bir tamamlanma ya da kopuş ya da netleşme gibi, yani bir enerji söz konusu olacak. Yine sen de hani ya kopuş ya böyle tamamen birleşme diyoruz ya, iki uç noktada olacaksın. Yani ya evleneceksin ya da tamamen ayrılacaksın gibi bir nokta söz konusu. Yani buradaki karar tamamen senin tabii ki, ama sanki böyle geri dönüşü olmayan bir noktaya evrilecek gibi gözüküyor. İlişkinin ya tamamen sonu olacak ya da ilişki öyle bir yere evrilecek ki öyle bir evlilik durumu, ciddi bir adım durumu vesaire de olabilir. Bunu da söylemek istiyorum. Şimdi bu süreçte özellikle bir ilişkinin yapısı netleşecek. Yani biraz önce de söyledim. Artık ben bu kişiyle birlikte olarak, yani bir tırnak içinde biz olarak mı devam edeceğiz yoksa yolları ayırmalı mıyız? Biz bu ayrılığı yaşamalı mıyız gibi düşündüğüm bir noktada olabilir. Yani duygusal anlamda geri planda kaldığın, yani biraz böyle ben geriye çekildiğimde duygusal açıdan neler hissediyorum'a baktığımda Anlatabilecek noktalarım varsa eğer, kendime anlamlandırabildiğim noktalarım varsa bunu biraz göstereceğim aslında karşı tarafa. Diyeceğim ki ben seni seviyorum ya da ben seni sevmiyorum. Dolayısıyla seninle evlenebilirim ya da evlenmeyeceksek ayrılalım kardeşim <laughs> gibi bir nokta olabilir. Buraya da dikkat etmekte yarar var. Duygusal olarak geri planda kaldığın ya da böyle ben bir adım geri attım ve baktım ki bensiz hiçbir şey olmuyor ya da alma verme dengesinden bahsettik biraz önce. Yani hep ben adım atıyorum, hep ben fedakarlık yapıyorum dediğim bir süreçteysen de bu geri planda kaldığın, biraz kendini geriye çektiğinde o ilişkinin gidişatı, iş hayatının gidişatı sensiz olmadığını hissediyorsan fedakarlık yaptığın her alanı tekrardan gözden geçireceksin ve öne çıkarman gereken hem kendi açından hem kendini böyle biraz daha sorguladığın bir dönem olabilir. Çünkü dediğim gibi neyi ne kadar yapıyorumu biraz daha görmek isteyeceksin. Hem de hedeflerine giden o yolda ben mi fedakarlık yapıyorum? Yani karşı taraf bana hiç adım atmıyor mu dediğim bir sorgulamada olabilir. Yine burada evlilik ya da ciddi ilişki kararı aldığın bir nokta olabilir. Partnerinle ilgili bir iletişim kuruyorsun, netlik kazanacaksın ve burada bence en önemli şey, tabii ki her zaman en önemli şeydir ama açık iletişimden bahsediyorum. Benim için kendi hayatımda da, astrolojik anlamda da, tarot baktığımda da ben hep açık iletişime ve dürüstlüğe çok önem veriyorum. Burada da sizin için atıyorum dürüstlük önemlidir ama bu dönem daha önemlidir. Öyle söyleyeyim sana. Yani partnerinle iletişim kurarken kesinlikle çok dürüst olmaya çalış, iyi düşünmeye, iyi hissetmeye çalış ve de ki evet ben kalbimi bastırmıyorum, geri çekilmiyorum. Duygu ve düşüncelerimi çok iyi bir şekilde aktarabiliyorum ve içimden gelen duyguları da paylaşabiliyorum demen lazım. Aksi takdirde de böyle bir takım kırılganlıklar büyüyebilir. İçine ata ata patlayabilirsin. Belki kalbini karşı tarafa aktarmak konusunda çekingen, kaygılı olabilirsin ya da kaçıngan olabilirsin. Bu bağlanmakla alakalı, biraz daha psikolojiyle alakalı ama burada şunu söylemekte ya da bunu yapmaya çalışmakta diyeyim en azından, yani yarar var. Nasıl bir şey bu? Normalde duygularını belli edemeyen bir insansındır ama bu hafta astrolojik ve gezegenlerin kombinasyonlarıyla beraber, enerjisel sistemle beraber daha fazla kendine aktarmak zorunda kaldığın bir sürece zaten evrileceksin. Yani sen şunu söyleyebilirsin, hatta öyle söyleyeyim. Ya ben kendi duygularımı açabilen bir insan değildim ama sana şakır şakır anlatmak istedim.
Bir anda kendimi bütün sırlarımı sana anlatırken buldum diyebileceğiniz bir insan da olabilir aslında. Yani bu biraz hissiyat ve enerjiyle alakalı bir şey ya, sen iyiysen gerisinin hiçbir önemi yoktur. Bu zamana kadar belki kendini huzurlu hissedebileceğin, güvenli alanı paylaşabileceğin bir ilişkinin içerisine belki de girememişsindir. Bir anda hayatında bir şey olur, bir insan girer, bir evlilik olabilir, bir ciddi ilişki olabilir ve sen şey diyebilirsin: ya ben her şeyimi sana ilk günden anlatmak istiyorum gibi bir duygu da olabilir. Bunu da söyleyeyim. Zaten eğer sen bu dönemde anlatamazsan, kendini aktaramazsan o içindeki kırılganlık, kırgınlık büyüyecek ve ikili ilişkilerinde, özel hayatında bazı sıkıntılar yaratabilir. Bu konuya da dikkat edelim. Şimdi Temmuz'un ilk yarısıyla beraber artık hayatında yapısal değişiklikler de olacak. Sen burada 28 Haziran sonrasında gökyüzü enerjisiyle beraber davet edildiğin bazı noktalar var aslında. Buraya dikkat edeceksin. Ev taşınma, aile içi sorumluluklarla ilgili böyle bu tarz konular ön plana çıkabilir. Finansal düzenle ilgili yeniden yapılanmalar, kendini böyle yeniden yapılandırmalar olabilir. Kendi değerini anlayabilirsin, sınırlarını koruyabilirsin ve ilişkilerinde kalıcı adımlar atabilirsin. Mars'ın etkisiyle böyle daha hareketli bir dönem olabilir. Öfke kontrolü, duygusal patlamalara dikkat etmen gerekecek. Özellikle 3 ile 12 Temmuz arasında Güneş, Merkür Yengeç'te olacak ve ilerlerken de sezgilerin yükselecek. Ama geçmişin gölgeleri de böyle bir takım ben buradayım enerjileri de gelebilir. Bunlar da kendini gösterebilir ve bu dönemde de bir içsel sorgulama durumun söz konusu olabilir. Şimdi maddi konularla ilgili, kariyer hayatınla ilgili ben Temmuz ortasında güzel gelişmeler olabileceğini düşünüyorum. Genel anlamda baktığımda aslında 28 Haziran ve sonrasında genel anlamda söyledim. İşte derinlikler, sorgulamalar, ya evlilik ya ayrılık gibi böyle olacak dedim ya. Bu süreçte yine senin maddi konularında da değişiklikler olacak. Yani 11 Temmuz civarı yeni ay. Temmuz ortasında yeni ay. Senin burcunda olacak. Kişisel projelere başlayacaksın. Yani bu da demek oluyor ki senin iş hayatında kendi adını duyurmakla ilgili bir takım durumların söz konusu. Dış görünüşünü değiştirebilirsin, tarzını değiştirebilirsin ya da sosyal medyada Kimliğini yenilemek için güzel bir zaman diliminde olabilirsin. Bu yeni ay sana ben kimim dedirtebilir, neye hizmet ediyorum dedirtebilir. Bu tarz soruları tekrar tekrar sordurup böyle bir çözüm önerisiyle aslında şekillenebilirsin. Bu şekilde söyleyeyim. İşinle ilgili adım atabilirsin, işbirlikleri olabilir, eğitim kararlarını alabilirsin ve eğitim kararlarıyla beraber bu tarihten sonra hızlanabilme, her şeyin daha hızlı gittiği bir noktada senin gelişmen, değişmen, dönüşmen gibi durumlar söz konusu olacak. Aşk hayatınla ilgili derinlik ve hassasiyetler çok önemli. Oraya biraz dikkat edelim. Ben anlatacağım şimdi. Sakin bir şekilde gidersek neyi ne kadar sınavın içine tabi tutacağız, biraz bunlara bakmakta yarar var. Aşk hayatında derinlikler ve hassasiyet derken şundan bahsediyorum. 28 Haziran ve sonrası için aşk hayatında karşılıklı emek durumu söz konusu. Bence duygusal anlamda şeffaf olduğunuz bir dönem. Yaz aylarında bir partnerle ilgili daha ciddi bir yola girme durumun var. Geçmişten gelen bir ilişki yeniden gündeme gelecek, bir kafa karışıklığı yaşanabilir. Kendi içsel değerinle ilgili yüzleşeceksin ve ne istediğini daha net bir şekilde ifade edeceksin. Zaten ben dakikalardır açık iletişim kurun, iletişimde gerginlik yaşanmasın, güzel gelişmeler olsun, şeffaf olun gibi şeyler söylüyorum. Dikkat etmekte yarar var. Şimdi ilişkilerde beklentiyle bağımlılık durumunda bir denge durumu söz konusu arkadaşlar. Yani her şey aslında duygusal fedakarlıklarla yürümek zorunda değil. Yani sen sürekli verici olmak, sürekli fedakarlık yapmak zorunda değilsin. Sen de sevgiyi hak ediyorsun. Bence bu cümleye dikkat et. Bu dönem senin için biraz öyle. Ruhsal anlamda rüyalar, sezgiler, duygusal anlamda temizlikler önemli. Bu dönemde su elementi senin için çok yoğun. Bol su içmen lazım. Su kenarında zaman geçir. Kendini suyla temizle. Rüyalar aracılığıyla mesajlar aldığın bir dönem olabilir. Bir rüya günlüğü tutmak her zaman çok önemli. Bütün videolarımda söylüyorum. Geçmiş bağları, çocukluk yaralarını şifalandırmak için içine dönmek isteyebilirsin. Psikolojik anlamda da ben bir terapi alman gerektiğini, hepimizin aslında terapi alması gerektiğini söylemek istiyorum. 28 Haziran sonrasında içsel arınma durumu söz konusu. Ruhsal anlamda detoks süreci başlıyor. Ağlamak, geçmişi kabullenmek ve kendini affetmek de ruhunu hafifletecektir. Genel anlamda baktığımda 28 Haziran Dolunay'ı senin için bir uyanış aslında. Yüzleşmeler, kalp kırıklıkları ama ardından gelen de bir özgürlük duygusu söz konusu. Bu yaz Yengeç Burcu için dönüşüm, değişim yazı aslında. Kabukların kırılıyor ve o içindeki Ego dışarı çıkıyor arkadaşlar. Evet, Yengeç Burcu'nun 28 Haziran ve sonrası için astrolojik durumu bu şekilde. Umarım beğenmişsinizdir. Beğenmeyi, abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın, görüşmek üzere.